Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çanta Yayınları kazandıran defterde EBOB ve EKOK problemlerini çözeceğiz. Arkadaşlar problemlere geçmeden önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet, aşağıdaki problemlerin EBOB problemi mi yoksa EKOK problemi mi olduğunu belirleyip çözümlerini yapınız diyor. Arkadaşlar öncelikle EBOB ve EKOK ile ilgili belirleme yapacağız. Evet, birinci probleme bakıyorum. Tavşanlı Otogarı'ndan İzmit'e iki farklı firmanın sekiz saatte ve on iki saatte bir seferi vardır. Pazartesi günü on dokuzda birlikte hareket eden farklı firma otobüsleri tekrar hangi gün saat kaçta birlikte hareket ederler diye soruyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu problem bir EKOK problemidir. Eğer zaman anlamında belli bir zamanda başlayıp daha sonraki ileride, yani ilerleyen bir zamanda buluşacaklarsa, yani mesela pazartesi on dokuzda başladılar, birisi sekiz saatte, diğeri on iki saatte, birisi sekiz saatin katlarında, diğeri on iki saatin katlarında sefer düzenliyorsa ve bunlar tekrar birlikte bir zamanda hareket edeceklerse bu bir EKOK problemidir diyoruz. O halde sorumun çözümü için ne yapıyorum? sekiz ile on ikinin ekokunu bulmamız gerekir. Yani en küçük ortak katını bulacağım. Evet, ikiye bölüyorum. dört, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm üç, ikiye böldüm bir, üç, üçe böldüm birdir. Arkadaşlar sekiz ile on ikinin ekoku, yani iki sayının en küçük ortak katı, bakın buradaki tüm sayıların çarpımı, yani iki üstü üç çarpı üçtür. Bu da yirmi dört saat olur diyoruz. Demek ki ekokları yirmi dört saat. Arkadaşlar şunu anlamam gerekiyor. yirmi dört, yirmi dört saat sonra tekrar birlikte hareket ederler diyorum. Pazartesi günü saat on dokuzda hareket ettiklerine göre bir sonraki hareket saati ve günü salı günü saat on dokuzda tekrar birlikte hareket ederler diyoruz. Evet, ikinci probleme bakıyorum. Bir bakkal sekiz kilogram pirinç ve on iki kilogram bulguru birbirine hiç karıştırmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükte poşetlerle paketleyecektir. Bu iş için en az kaç poşet gerekir diyor. Arkadaşlar hatırlayacak olursanız EBOB ve EKOK problemlerinde eğer büyük parçalar küçük parçalara ayrılacaksa, yani paylaştırılacaksa EBOB problemidir demiştim. Bakın o halde bu bir EBOB problemidir diyorum. sekiz ile on dördün en büyük ortak bölenini bulmam gerekir. Neden? Çünkü poşet sayısını az istiyorum. O halde sekiz ile on ikinin EBOB'u Evet, E B O B'da arkadaşlar ekoktan farklı olarak ortak olan ortak olarak bölen sayıyı yuvarlak içine alıyordum. Bak ikiye böldüm dört, on iki ikiye bölündü altı. iki her ikisini böldüğü işaretledim. Tekrar ikiye böldüm iki, üç, iki her ikisini böldü. ikiye böldüm bir, işaretlemiyorum bakın üçü bölmedi. üçe böldüm birdir. O halde ikisinin E B O B'u on iki virgül sekizin E B O B'u iki çarpı ikiden dört kilogramdır. Arkadaşlar bu poşetlerin bir tanesini alabileceği en fazla kilogramdır. Poşet sayısını istedi. O halde sekiz kilogram pirinci dörde bölecek olursam iki tane poşet pirinç için gerekli. on iki kilogram bulguru dörde bölüyorum. Yani dörder dörde dağıttığımı düşünüyorum. Buraya da üç tane poşet gerekli. Toplamda iki artı üç, beş tane poşet gerekir diyorum. Evet, devam edelim. Bir sonraki probleme geçiyorum. Evet, sekiz santimetre ve on iki santimetre uzunluğundaki iki tel eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Buna göre en az kaç parça tel elde edilir diyor arkadaşlar. Eşit ve parçalara ayrılacaksa bir E B O B problemidir diyoruz. Evet, sekiz ile on ikinin E B O B'u. Evet, az önce söylemiştik arkadaşlar ama tekrar gösterelim. dört, altı her ikisini işaretledim. Böldüğü için işaretledim. ikiye böldüm iki, üç. Ortak oldu. İşaretledim. ikiye böldüm bir, üç. üçe böldüm birdir. O halde E B O B'ları iki çarpı ikiden dört santimetre olması gerekir. Neyin arkadaşlar? Bu tellerin bir tanesinin uzunluğu. Şimdi bir tanesi sekiz santimetreydi. sekizi dörde böldüm. iki santim, iki parça. on iki santimetrelik teli dörder dörder böldüm arkadaşlar. üç parça. Evet, toplayacak olursak da beş parça tel elde edilir diyorum. Evet. Diğer soruya bakıyorum. Kenar uzunlukları sekiz ve sekiz santimetre ve on iki santimetre olan dikdörtgenlerin en az kaç tanesi ile karesel bir bölge elde edilir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle bir dikdörtgen düşünelim. Bir kenarı sekiz, diğer kenarı on iki. Bakın ben bunları şöyle kullanacağımı düşünüyorum. Ve bunlardan böyle karesel bölge elde edeceğim. Şimdi karesel bölge dediğimiz arkadaşlar nedir? Karede biliyorsunuz iki kenar birbirine eşittir diyorum. O halde sayfamı şu altta yapabiliriz. sekiz ile on ikinin katı olması gerekir. Çünkü kenarlar birbirine eşitti. O halde sekiz ile on ikinin ekoku ikiye böldüm dört, altı. ikiye böldüm iki, üç. ikiye böldüm bir, üç. üçe böldüm birdir. O halde ekokları iki çarpı iki çarpı iki çarpı üçten arkadaşlar yirmi dört santimetredir karenin bir kenarı.
Karenin bir kenar uzunluğu yirmi dört santimetre olacak diyoruz. O halde bakın şöyle yirmi dört santimetre arkadaşlar, şu on iki, on iki olsun. Şunu temizleyerek karemizi düzgün olarak çizelim. Böyle dikdörtgenler arkadaşlar boşluk kalmayacak şekilde birleştirdiğimizi düşünün. sekiz, sekiz ve sekiz. Dikkat edersiniz bakın burası yirmi dört, burası yirmi dört oldu. O halde ben kaç tane dikdörtgen gerekir arkadaşlar? O halde nasıl yaparım? Bakın yirmi dördü sekize bölerim. üç tane satır oluşur derim arkadaşlar. Yine yirmi dördü on ikiye bölerim. iki tane dikeyde sütun oluşur. O halde üç kere iki altı tane dikdörtgen gereklidir derim. Arkadaşlar alan olduğu için burada ne yapmam gerekir? Çarpma işlemi yapmamız gerekir diyoruz. İsteyen arkadaşlar şöyle bir de formülümüz var. Bunu da verelim. Arkadaşlar bu tarz soruları kullanacağımın, kullanacağımız formül şudur. Eğer benden dikdörtgen sayısını istiyorsa dikdörtgen sayısı büyük şeklin alanı, yani büyük alan bölü küçük şeklin alanı diye formül edebiliriz. Büyük alan bölü küçük alan diyorum. Peki büyük dediğimiz arkadaşlar karedir. Bakın elde edilen büyük şekil karedir. O halde karenin alanı bir kenarı yirmi dört ise yirmi dört ile yirmi dördü çarparım. Evet, küçük şekil dediğimiz arkadaşlar dikdörtgendi. Bir kenarı sekiz, diğeri on iki. Bakın şöyle sadeleştirelim. üç kalır. Sadeleştirdim. iki kalır. üç kere iki altı cevabını bu şekilde de elde edebiliriz. Evet, devam ediyorum. Evet, bir sınıftaki öğrenciler sekizerli ve on ikişerli gruplara ayrıldığında hiç öğrenci artmamaktadır. Bu sınıfta en az kaç öğrenci vardır diye soruyor. Arkadaşlar o halde ne düşünüyorum? Yani bu sınıfın sayısı, sınıf mevcudu sekizin ve on ikinin katı olacak. Katı olduğu için hemen ekok problemi diyorum. Hiç öğrenci artmadığı için sekiz ve on ikiye sekiz ve on iki tam bölünen sayıdır. Yani sekiz ile on ikinin ekokudur diyoruz. Evet, ikiye böldüm arkadaşlar. dört, altı. ikiye böldüm iki, üç. ikiye böldüm bir, üç. üçe böldüm bir. Hemen arkadaşlar iki çarpı iki çarpı iki çarpı üçten yirmi dört öğrenci vardır diyoruz.
En az. Evet, en az yirmi dört öğrenci vardır dedik. Evet. Bir sonraki soruya bakıyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz bütün problemlerde on iki ve sekizi kullandık. Evet, on iki bölü A ve sekiz bölü A birer doğal sayı olduğuna göre. Yani arkadaşlar bu bölme işleminin sonucu bir doğal sayı. A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Yani arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Hem on ikiyi hem de sekizi bölen en büyük sayı istiyor. Yani on iki ile sekizin elbette E B O B'unu istiyor diyorum. ikiye böldüm altı, dört. E B O B olduğu için işaretledim. ikiye böldüm üç, iki işaretledim. ikiye böldüm bir, üç. üçe böldüm bir. O halde E B O B'ları dörttür arkadaşlar. iki kere ikiden dörttür. Demek ki A en çok dört olabilir diyorum. Evet, bu soruyu da arkadaşlar dersim burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.